Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlere Minecraft'ta hayvanlar nasıl evcilleştirilir diye göstereceğim. Ee, hangi hayvanları göstereceğim? Domuz, sonra leopar, bir de kurt, yani en iyileri. Şimdi domuzu bineceğim, istediğim tarafa yönlendireceğim. Kurtu da evcil yapacağım, benim arkamda gelecek. Ee, zombi falan, vur, zombiye vurunca kurtun, yani kö köpeğin de zombini öldürecek. Leopar da kedi yapacağım, yani asıl kedi olacak. Şimdi e, bize e, balık lazım, çiğ balık, havuç bir tane, biftek, yani bifteki köpeke vereceğim, havucu domuza, e, leopar'a da e, balık vereceğim. Şimdi e, bunu alacağım, bir dakika. Havuç oltası. Şimdi ilk önce ben e, kediyi kedi yapayım leoparda. Leoparı böyle bıraktı kaçıyor, yani arkasına gidip balık vermek e, gerekmiyor. Sadece böyle bırakarak bıraktı, çabuk balık eline alıyorsun. Gördüğünüz gibi el, benim elimde balık vardı, hepsi geliyor. E, kaçlar. E, çok iyi olmanız lazım, korkmasın hadi. İşte şimdi sağ tık yaparak kedi oldu, gördüğünüz gibi kaçtı onlar. Şimdi yine göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kedi oldular. Şimdi bunlar oturuyor, sağ tıka basıp duruyorlar. Nereye gitsem onlar da arkamı geliyor, gördüğünüz gibi işte geliyorlar. Şimdi kurtu yapacağım. Kurt böyle. Aa, bir de kemik lazım. Evet. Ee, bu kurtlar falan, domuzlar ormanda oluyor. Hayatta kalmayı çabuk bulabiliriz. Şimdi biftek alarak sağ tıka basılı bastıktan sonra böyle kart oluyor. İşte bunu da yapayım, yazık. Amık gelsene lan. İşte böyle e, bifteki verip sonra kemiki elimize aldıktan sonra sağ tık basıyoruz. Ve boynunda böyle tasma oluyor kırmızı renginde. İşte benim arkamı geliyorlar hepsi. Şimdi zombiye falan vursam bu köpekleri zombini öldürecek. O göstereyim, sadece söyleyeyim dedim. Şimdi domuzu ne yapacağız diye. Havuç, e, havuç veriyoruz domuza. Şimdi onlar seks yapıyorlar, çocukları olacak. İşte çocukları oldu, seks yaptılar. Ee, şimdi nasıl bineceğim onlara? Eğer alıyoruz.
Eğer, eğer götlerine takıyoruz böyle. Bu salak bunu takmak olmalı. İşte sağ tıka basarak bindik ama gitmiyor ya da vurdukta gitse istediğimiz yere gitmiyor. Ya, köpek öldürecek şu an, bak köpek öldürüyor. Şimdi havuç oltanı elimize alıyoruz ve e, domuz gidiyor neresi dese, hangi tarafı e, yöndersek e, domuz gidiyor gördüğünüz gibi böyle. Evet neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.